Tüm dünyanın gözü onda. Karagül cilt problemlerini kökten çözüyor. Herkes pürüzsüz ve sağlıklı bir cilde sahip olmak istiyor. Ancak sağlıksız beslenme, stres, uykusuzluk, genetik faktörler gibi etkenler nedeniyle çeşitli cilt problemleri yaşanabiliyor. Şanlıurfa'da yetişen karagül aklınıza gelecek her türlü cilt problemine karşı koruma sağlıyor. Şanlıurfa Halfeti'de yetişen karagül görenleri kendine hayran bırakıyor. Az rastlanan bir renge sahip olan karagülün sadece görünüşü değil, faydaları da ilgi çekiyor. Karagül hem kozmetik hem de sağlık sektöründe kullanılıyor. Son günlerde karagüle ilginin arttığını söyleyen Koku Kültürü ve Turizm Derneği Başkan Yardımcısı Bihter Türkan Ergül, karagül mayasının cilde olan faydalarını araştırmaya devam ettiklerini belirtti. Ergül, karagül mayasının gözaltı morlukları ve şişliklerine iyi geldiğini vurgulayarak mayanın daha bilinmeyen birçok olumlu etkisi olduğunun altını çizdi. Karagül mayasının birçok ülke tarafından talep edildiğini belirten Ergül, verimli Anadolu toprakları yıllar boyunca sayısız medeniyetin güzellik ve sağlık sırlarına hizmet etti. Karagül bu sırların birçoğunu içinde barındırıyor. Biz de Anadolu topraklarındaki koku kültürünü araştıran Tirus Koku Uygarlığı olarak sadece Halfeti'de yetişen ve Karagül bahçelerinden elde edilen karagül mayasının cilde olan faydalarını araştırmaya devam ediyoruz dedi. Karagül zor yetişiyor. Karagül'ün Isparta gülünden daha zor yetiştiğini söyleyen Ergül, gülün yılda iki kez Nisan ve Ekim aylarında hasat verdiğini ve 5 ton gül yaprağı kullanılarak mayasının oluşturulduğunu belirtti. Karagül'ün cilde faydaları. Dünyanın özellikle doğal kozmetik sektörünün son günlerde karagül mayasında peşinde olduğunun altını çizen Ergül, karagül mayasının cilde sağladığı faydalarını şöyle sıraladı. Cildimizde ve yüzümüzdeki ödemi atmaya yardımcı olur. Cilde parlaklık verir. Cilt sıkılaştırıcı özelliğine sahiptir. Yaşlanma belirtileri ile mücadele eder. Doğal bir tonik olması sebebiyle cilde faydalıdır. Mineral ve vitaminler konusunda oldukça zengindir. Yorgunluktan ve uykusuzluktan oluşan gözaltı morlukları ve şişliklerine iyi gelir. Cildin kaybettiği nem hızlıca sağlar. Gün içinde hoş kokusu ile enerjimizi yükseltir. Nemli saçlarda kullanıldığında parlaklık verir. Karagül'ün birçok faydası bulunmaktadır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.